Selam değerli arkadaşlar. Canlı yayına hoş geldiniz. Ordu Ünye. Hemen şehir merkezinin içinde böyle küçük bir şelale. Aslında bir şelalenin diğer kolu da şu tarafta ama buradan görünmüyor.
Merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize Ordu Ünye'den selamlar olsun. Şehrin hemen göbeğinde, kenarda güzel bir şelale var bu şekilde. Yağmurlardan hemen sonra coşkun bir şekilde akıyor. Teşekkür ederim Ayşe Hanım. Sağ olun, eksik olmayın. Vallahi bir kere define yüzünden soruşturulduk zaten. Bilmiyorum var mı yok mu. Biz üzerindeki definelerle, doğal definelerle ilgileniyoruz. O yüzden bu doğal güzelliğin tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Benim için define bu. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Sizin kanalınız varsa ben de sizlere abone olurum. Ayrıca Instagram'da aynı isimde bana bulabilirsiniz. Takip ederseniz mutlaka geri takip yaparım. Teşekkür ediyorum. Biraz da diğer tarafı gösterelim. Bu şekilde kazan oluşturmuş bir şelale burası arkadaşlar. Bazı zamanlar daha coşkun akıyor. Hemen şu sağ tarafta değirmen var. Bu değirmenden gelen kol.
Burası Ordu Ünye arkadaşlar. Ordu Ünye. Ünye'nin kenar mahallesinde, şehrin hemen göbeğinde bir şelale arkadaşlar. Yağmurlardan sonra daha coşkun akıyor ama bu sene fazla yağmur yağmadı. Bu şekilde derin bir kazanı var. Zaten kayaları oymuş burayı gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir kazan oluşturmuş. Aslında şelalenin yukarısı daha güzel. Ee, ilginç kayayı oymuş bir şekilde dere akıyor orada. Tabii şu an orası kaygan olduğu için oraya gidemedik. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Ben de sizlerin kanalı varsa ben de sizlere abone olurum. Ee, burası Ordu Tuana Hanım. Teşekkür ederim Selim kardeşim. Sağ ol, eyvallah. Aleyküm selam Selmaca Seyri Alem. Teşekkür ediyorum. Alanya'ya bizden selamlar olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim değerli dostlar. Hepinize selamlar olsun. Tabi Alanya'nın şelaleleri de daha başka tabi. Alanya'nın Dimçayı ve diğer Antalya'nın suları daha bir güzel tabii ki. Eyvallah. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim değerli arkadaşlar. Ben de sizlerin kanalına abone olabilirim. Varsa kanalınız, bırakırsanız yorumlara mutlaka abone olurum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yayına katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.